Merhaba, bugün senin için e, özellikle sağlık alanında okuyorsan veya çalışıyorsan çok önemli bir konuyu konuşacağız. Sağlık hizmetlerinde stratejik planlama.
Evet.
Elimizde de Doktor Alişan Baltacı'nın Sağlık Hizmetlerinde Stratejik Planlama kitabı var. Amacımız ne? Buradaki temel fikirleri senin için en can alıcı noktalarıyla hani damıtmak.
Ve tabii sağlık hizmetlerinin geleceğine dair biraz kafa yormak, bir vizyon çizmek.
Aynen öyle. O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım. Aslında bu kitapta bahsedilen ilkeler, yani sağlık sistemlerimiz nasıl daha etkili olabilir, daha verimli çalışabilir ve bence en önemlisi insanı nasıl merkeze alır, işte bunun bir yol haritasını sunuyor diyebiliriz.
Sağlam bir temel yani gelecek için.
Kesinlikle geleceği tasarlamak için.
Kitapta altı temel ilkeden bahsediliyor. Benim dikkatimi ilk şey çekti, birey odaklı planlama. Kulağa çok iyi geliyor bu. Ama pratikte ne demek bu? Yani sadece hastaya iyi davranmak mı?
Yok, e, ondan çok daha fazlası aslında. Kaynakta da belirtildiği gibi birey odaklılık şu demek: kamu, özel, kar amacı güden gütmeyen, aklına hangi kurum gelirse gelsin.
Hepsi mi?
Evet, hepsi. Bunların bütünleşik yani entegre bir şekilde çalışması ve hizmette sürekliliği sağlaması.
Hmm. Yani kopukluk olmaması.
Aynen. Sen bir hasta olarak sistemin farklı noktalarında, diyelim aile hekimi, hastane, uzman doktor, buralarda kopukluk yaşamayacaksın, koordine edilmiş bir bakım alacaksın.
Anladım. Sistem senin etrafında dönecek yani, sen sistemin değil.
Tam olarak bu. Bu da tabii operasyonel bir dönüşüm gerektiriyor. İşte hasta verilerinin kurumlar arasında güvenli, etkin paylaşımı falan gibi şeyler.
Ki diğer bir ilke var, sürdürülebilir hizmetlerin planlanması. Şimdi bu birey odaklılıkla bu nasıl bir arada yürüyor? Kaynaklar malum kısıtlı, herkese bu kadar odaklı, kesintisiz hizmet vermek ne kadar gerçekçi, biraz çelişkili değil mi?
Bu çok yerinde bir soru, evet. İlk bakışta sanki bir gerilim var gibi duruyor. Ama sürdürülebilirlik burada şey demek aslında, kaynakları daha akıllıca kullanmak.
Nasıl yani?
Şöyle, israfı önlemek, gereksiz işlemleri azaltmak, mesela koruyucu hekimliğe, erken teşhise daha çok yatırım yapmak, bunlar ne yapıyor? Uzun vadede hem maliyeti düşürüyor hem de sağlık sonuçlarını iyileştiriyor.
Yani sürdürülebilirlik birey odaklılıktan vazgeçmek değil.
Tam tersi, onu uzun vadede mümkün kılan şey aslında. Düşünsene, kronik bir hastalığın iyi yönetimi, bu hem hastanın yaşam kalitesini artırır, değil mi? Hem de acil servis başvuruları gibi daha pahalı durumları önler, sisteme de katkı sağlar.
Anladım. Demek ki bu ikisi aslında birbirini destekliyor.
Peki ya diğer ilkeler? İşte genel nüfusun sağlığını geliştirmek, kalite ve güvenliği arttırmak, hizmetlere erişimi planlamak, bunlar nerede duruyor bu tabloda?
Onları da şöyle düşünebiliriz, o birey odaklı ve sürdürülebilir yapıyı ayakta tutan, tamamlayan temel direkler gibi.
Hmm.
Mesela nüfusun genel sağlığını geliştirmek, yani insanları hastalıktan korumak. Bu zaten sisteme binen yükü hafifletir. E bu da doğrudan sürdürülebilirliğe hizmet eder.
Mantıklı.
Kalite ve güvenlik desen o da birey odaklılığın en somut göstergesi. Yani hatasız, etkili, saygılı bir hizmet alman lazım. Erişilebilirlik de tüm bunların herkes için geçerli olması demek. İhtiyacın olduğunda coğrafi ya da ekonomik engellere takılmadan doğru hizmete ulaşabilmelisin.
Yani aslında bu altı ilke birbirinden ayrı şeyler değil, bir bütünün parçaları.
Kesinlikle birbirine bağlı, bütüncül bir sistemin parçaları.
Bu ilkeler ışığında kaynak, gelecekteki ideal sağlık hizmetlerinin bazı özelliklerini de sıralıyor. İşte daha yüksek kalite, güvenilirlik, sürdürülebilirlik, erişilebilirlik, makul maliyet, esneklik, farklı gruplara duyarlılık, hizmette süreklilik, liste bayağı uzun. Peki bütün bu özellikler arasında sence bugünkü sistemden farklı olarak asıl dönüştürücü olan ne?
Bence e, en dönüştürücü olan şey, bu özelliklerin bir araya gelerek oluşturduğu o bütünleşik ve proaktif yapı vizyonu. Yani sadece daha iyi hastanelerden bahsetmiyoruz.
Değil mi?
Hayır, aynı zamanda toplum sağlığı merkezleri, evde bakım, dijital sağlık çözümleri. Bütün bu farklı unsurların kusursuz bir şekilde entegre olduğu bir sistem. Ve önemli bir fark daha. Hastalıkları beklemek yerine sağlığı korumaya ve geliştirmeye odaklanan bir sistem.
Yani olay olmadan önce önlem almak gibi.
Aynen. Odak noktası yapılan işlem sayısından çok yaratılan değere, elde edilen sağlık sonucuna kayıyor. Bu reaktif yani tepkisel bir yaklaşımdan proaktif yani önleyici bir yaklaşıma geçiş demek aslında.
Peki tüm bu büyük vizyon, bu ilkeler şu an bu alanda okuyan veya çalışan sen için ne ifade ediyor? Yani senin gündelik hayatına, kariyerine nasıl bir etkisi olabilir?
Şöyle düşünelim, eğer öğrenciysen bu ilkeler sana sadece bugünkü sistemi değil, gelecekte içinde çalışacağın, belki yöneteceğin sistemin nasıl olması gerektiğini gösteriyor. Hangi alanlara odaklanman lazım, hangi yetkinlikleri geliştirmen gerek, bu konuda bir pusula olabilir sana.
Hı hı.
Eğer zaten sektördeysen, bir profesyonelsen, bu ilkeler belki de yaptığın işin anlamını, daha büyük bir amaca nasıl hizmet ettiğini hatırlatır.
Kararlarını şekillendirebilir, daha yenilikçi, daha işbirlikçi olmana yardım edebilir.
Sonuçta hepimiz bu sistemin hem bir parçasıyız hem de yararlanıcısıyız.
Kesinlikle. Daha kaliteli, daha adil ve bizim ihtiyaçlarımıza gerçekten cevap veren bir sistem hepimizin ortak hedefi olmalı.
O zaman özetlersek, Doktor Alişan Baltacı'nın kitabından çıkardığımız temel sonuç şu. Stratejik planlama dediğimiz şey öyle raflarda tozlanacak bir belge hazırlamak değil. Çok daha ötesi. Yaşayan, nefes alan, doğrudan insan hayatına dokunan dinamik bir süreç. Bu ilkeler de işte bu sürecin temeli.
Aynen öyle. Ve bu sohbeti bitirirken sana üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım istersen.
Tabii, buyur.
Bu konuştuğumuz ideal vizyon ve ilkeler çerçevesinde sence bugün, yani günümüzde, sağlık hizmetlerinde stratejik planlamayı hayata geçirmenin önündeki en büyük engel ne? Ya da belki de yeterince göremediğimiz, kullanmadığımız en büyük fırsat nedir? Senin kendi gözlemlerinle bu tablo nasıl görünüyor?